Merhaba, Zamanın iki yüzüne hoş geldiniz. Geçen hafta şekerin uzun yolculuğundan söz etmiştik. Tatlı bir lezzetin ardında acı bir tarihin saklı olduğunu. Şeker kamışın kimlerin ektiğini, kimlerin onu sırtlayıp taşıdığını hatırlarsınız. İşte o insanların hikayesi bugün konuşacağımız konunun kalbi. Kölelik. Ama başlamadan önce küçük bir not. Ben bir tarihçi değilim, sosyoloğum. Bu nedenle olayları toplumsal yapılar ve iktidar ilişkileri penceresinden bakıyorum. Tarihsel veriler için akademik kaynaklara başvurdum. Ama amacım sadece tarih anlatmak değil, o tarih içindeki güç dengelerini, meşrulaştırma mekanizmalarını anlamak. Şimdi hazırsanız binlerce yıllık bir yolculuğa çıkıyoruz. Kölelik insanlık tarihi kadar eski. Toprağa, hayvana, mala sahip olmayı öğrenen insan bir süre sonra insanın da sahip olunabilecek bir şey olduğunu sandı ve o düşünce binlerce yıl boyunca uygarlıkların gölgesinde kaldı. En eski yazılı kanunlarından biri olan Hammurabi yasalarında kölelik zaten yerini almıştı. Milattan önce bin yedi yüz ellilerde yazılmış bu yasalarda şöyle deniliyor. Bir köleyi saklayan ölümle cezalandırılır. Bu cümle bir insanın artık bir mülk sayıldığı dünyanın kapısını aralar. Peki insan nasıl köle olurdu? Üç ana yol vardı. Birincisi savaşta esir düşmek. Kazanan ordu kaybedeni köle yapardı. Savaş ganimetiydi insan. İkincisi borcunu ödeyememek. Bir baba borcunu ödemek için çocuğunu efendiye teslim edebilirdi. Borç köleliği yüzyıllarca sürdü. Üçüncüsü ise cezaya çarptırılmak. Suç işleyenler özgürlüklerini kaybeder, devletin ya da bir efendinin malı olurdu. Ama bunun altında başka bir şey daha vardı. Sadece ekonomik ihtiyaç değil, iktidar. Birinin üzerine güç kurma arzusu, toplumun düzenini sağladığına inanılan bir yapı. Mısır piramitleri uzun süre kölelerin yaptığı düşünülmüştü. Ancak son arkeolojik çalışmalar büyük çoğunun ücretli işçiler olduğunu gösterdi. Yine de kölelik Mısır'da da vardı. Özellikle ev işlerinde, tarlalarda ve Tanrı'ya hizmet gibi görülüyordu kölelik. Çin'de ve Hindistan'da da benzer bir sistem işledi. Savaş esirleri, borçlular ya da doğuştan alt sınıf sayılanlar. Böylece insan doğarken kaderi de belirlenmiş oluyordu. Artık Antik Yunan'da felsefe bile köleliği sorgulamadı. Aristoteles şöyle dedi: Bazı insanlar yönetmeye, bazıları yönetilmeye doğar. Bu söz yüzyıllarca köleliğin meşrulaştırmasında kullanıldı.
Atina'da demokrasinin beşiği sayılan bu şehirde hemen her yurttaşın bir veya birkaç kölesi vardı. Evde, madenlerde, okullarda, tarlalarda. İşte büyük ironi. Demokrasi. Köle emeği üzerine kurulmuştu. Özgürlük yalnızca yurttaş için geçerliydi. Kadınlar, köleler, yabancılar, onlar insan kategorisinin dışındaydı. Ama köleliği gerçekten bir sistem haline getiren Roma oldu. Roma İmparatorluğu'nun nüfusun üçte biri köleydi. Bazı tahminlere göre iki ya da üç milyon köle vardı sadece İtalya'da. Roma hukukunda açıkça yazıyordu. Köle efendinin malıdır, canı üzerine tasarruf hakkı vardır. Bir köleyi öldürmek suç değildi. Sadece bir mal kaybı sayılıyordu. Milattan önce yetmiş üçüncü yılında Spartacus diye bir köle ayaklandı. yetmiş bin köleyle birlikte Roma'ya baş kaldırdı. Ama başarısız oldu. Roma altı bin köleyle Roma'yı uzanan yol boyunca çarmıha gerdiler. Bu bir mesajdı. Sisteme karşı gelenin sonu budur. Spartacus isyanı bile bu düzeni yıkamadı. Çünkü kölelik Roma'nın ekonomik sigortasıydı. Zaman ilerledikçe sistem yumuşar gibi oldu ama hiç kaybolmadı. Orta Çağ'da dinler yayıldı. İslam. İslam'da ise Müslüman köle edinemezsiniz ama savaş esiri edinebilirsiniz. Bu söz aslında çok şey anlatıyor ama Osmanlı'da köleliğin tam olarak nasıl işlediğini önümüzdeki günler detaylı anlatacağız. Yani kısaca kölelik günah değildi, düzenin bir parçasıydı. Hristiyanlıkta ise kutsal meşrulaştırma denen şey başladı. Özellikle Hristiyanlıkta köleliği Tanrı'nın takdiri gibi göstermek için Tevrat'taki bir hikaye zamanla bu amaca hizmet eden bir anlatıya dönüştü. Ham'ın laneti hikayesi. Hikaye aslında kısaca şöyle. Nuh peygamberin oğlu Ham, babasını sarhoşken çıplak yatağında görür. Bunu kardeşlerine söyler. Nuh öfkelenir ve Ham'ın oğlu Kenan'a beddua eder. Lanetli olsun Kenan, kardeşlerine kul olacak. Metinde renk, ırk ya da Afrika geçmez. Buna rağmen yüzyıllar sonra on beşinci yüzyılda Avrupa bu hikayeyi yeniden yorumladı. Ham'ın soyundan gelenleri siyah derili olduğu, Tanrı tarafından köleliğe mahkum edildiği iddia edildi. Böylece kölelik bir anda kutsal kader haline geldi. Kilise bu inancı hızla benimsedi. Afrikalıların Hristiyanlaştırılması bir lütuf olarak sunuldu. Kilise, onları köle yapıyoruz çünkü ruhlarını kurtarıyoruz. Bu söylem hem ekonomik çıkarı hem vicdanı rahatlatmayı aynı anda sağladı.
Köleliğin vicdan azabı böylece kutsallaştırıldı. Kölelik artık sadece ekonomik bir sistem değildi, teolojik bir düzendi. İnsanın rengi kaderinin kanıtı sayıldı. Birinin beyaz teni onun Tanrı'ya yakınlığının, birinin siyah teni lanetin işareti olarak yorumlandı. Ve Avrupa tam da bu düşüncenin ardından Afrika kıyılarına inmeye başladı. bin dört yüz kırk dört yılında Portekiz gemileri Batı Afrika sahillerine ulaştı. Sözde ticaret için geldiler. Ama kısa süre sonra bu ticaretin en değerli malı insan oldu. Burada önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Afrika, Avrupalılardan gelmeden önce de kölelik vardı. Yerel krallıklar arasında savaş esirleri köle yapılıyordu. Ama Avrupa geldiğinde bu sistem endüstriyel ölçüye taşındı. Kölelik bir ticaret ağını küresel bir ekonomiye dönüştü. Afrika kıyılarına kurulan kaleler köle ticaretin ilk üsleri haline geldi. Şekerin, pamuğun, tütünün, kahvenin arkasında köle emeği vardı. Avrupa'nın sermaye birikimi bu emekle oluştu. Tanrı'nın laneti diye başlayan hikaye insanlığın lanetine dönüştü. Bugün Avrupa şehirlerinin zenginliği o dönemin sömürüsünün sessiz izlerini taşır. Bir zamanlar zincirlenen eller bugün o taş binaların temellerinde. Kölelik sadece geçmişin utancı değil, bugünün sessiz mirasıdır. Birleşmiş Milletler verilerine göre bugün hala dünyada kırk milyon insan modern kölelik koşullarında yaşıyor. Zorla çalıştırılan çocuklar, insan ticareti, cinsel sömürü, borç esareti. Kölelik bitmedi. Sadece şekil değiştirdi. Bir sonraki bölümde bu düzenin nasıl küresel bir ticarete dönüştüğünü konuşacağız. Portekiz'den başlayıp İspanya, Fransa, İngiltere, Amerika, Almanya, İsveç, Norveç ve Belçika'ya uzanan sömürge zincirini. Brocas gemisini anlatacağım. dört yüz seksen iki kişilik gemiye altı yüz dokuz kölenin nasıl tıkıldığını, Zon katliamını anlatacağım ve Avrupa'nın bugünkü zenginliği kimlerin omzunda yükseldiğini birlikte göreceğiz. Eğer bu bölümü anlamlı bulduysanız paylaşın ki daha çok kişi bu hikayeleri duysun. Ben Sosyolog Emine. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.